Selamlar sevgili Eurohoops takipçileri. Sıralı Perde'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben İlker Sırt, yanımda Berkay Terzi ile bugün de N B A'nin en underpaid oyuncularını sırayla draft edeceğiz. Yani N B A'nin aslında hak ettiğinden, oynadığından çok daha azını kazanan bu oyuncuların artık menajerlerine mi sallamak lazım bu oyuncularını iyi satamadığı için, yoksa e, kontratlarını biraz daha erken imzaladıkları için mi e, bu kadar kazanamadılar bilmiyorum ama buradaki bazı oyuncular da e, bir sonraki kontratta bayağı bir kazanacak bence. Hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk hocam. Bugün e, senin zaten bahsettiğin gibi hak ettiği parayı alamayan oyunculara bakıyoruz. Tabii bunların bazıları yıldız. Hatta ya kardeşim bu adam kaç milyon kazanıyor yetmiyor mu diyen de çıkabilir. Ama kendi statüsüne göre bence az kazanan oyuncular var burada. Bahsettiğim yıldızlardan. İstersen ben başlayayım direkt.
Tabii.
O bahsettiğim oyuncuyla başlayayım.
Yıldız at bir tane.
Ben S G A diyeceğim ilk olarak. Çünkü abi S G A şu an e, bu sezon özelinde konuştuğumuzda sadece otuz sekiz milyon dolar kazanıyor. E, kendisinden fazla kazanan bazı oyuncuları sayayım ben. Markkanen mesela ondan daha fazla kazanan Jamal Murray, Zach LaVine, Evan Mobley, Paul George, e, Bradley Beal geçen sene kontratını hesap edersek aynı şekilde. Yani şu anda ligde M V P'den, son M V P'den ve son şampiyonun finaller M V P'sinden daha fazla para kazanan e, bu sezon özelinde otuz beş oyuncu var. Bu da demek ki S G A şu an under, underpaid bir oyuncu. Ha, elbette hak ettiği kontratı aldı. Tabii e, işte o da iki bin yirmi yedi yirmi sekiz sezonuna itibaren devreye girecek. Yıllık altmış milyon dolara geçen bir maaş ama biz sadece mevcut kontratlarını ve şu anki bu seneki kontratlarına baktığımız için S G A hala underpaid kalıyor. Ve işin güzel tarafı Oklahoma için e, gelecek sezonda buna benzer bir maaş alacak. otuz dokuz milyon dolar alacak geç- gelecek sezonda. Yani bu iki sezon underpaid olmaya devam edecek S G A.
Ya bu da buradan Oklahoma'nın başarısızlığı için duacı arkadaşlara seslenelim. E, abilere, kardeşlere. Çok elini kolaylaştıran bir durum. E, S G'nin bu e, kontratı. Yakın zamanda bir yapılanmasal sorun görmüyorum Oklahoma City Thunder'da. Ben de e, S J'den çok daha iyi bir oyuncuya, bu sezonu çok daha iyi geçiren bir oyuncuya, otuz dört buçuk sayı, beş buçuk rebound, on asistle oynayan oyuncuya geçiyorum. Austin Reaves. Yani tabii ki işin şakası bir yana tabii ki S J'den daha iyi bir oyuncu değil. Belki daha iyi bir sezon geçiriyor mu geçirmiyor mu soru işareti ama inanılmaz geçirdiğini söyleyebiliriz ve yani LeBron'suz ve Luka'sız Lakers'a maç kazandırtıyor. Tabii ki mesela Minnesota'da da Anthony Edwards yoktu ama yine bu, yani buradan iki oradan bir oyuncu çıkardığında da Austin Reaves'in maç kazandırabiliyor olması kendisinin nasıl bir oyuncu olduğu hakkında e, bazı şeyler anlatıyor. Austin Reaves bu takımın hiyerarşisinde üçüncü oyuncu olmasına rağmen asla bir üçüncü oyuncu gibi davranmıyor. Hatta e, Austin Reaves'in kötü takımların taşıyıcısı olduğunu da görebiliriz aslında e, kariyerlerinde. Çünkü öyle bir kumaşı da var. Austin Reaves bu sezon yalnızca, yani Bu halimizde yalnızca <laughs> demek de biraz komik oluyor ama on üç nokta dokuz milyon kazanıyor. on üç nokta dokuz milyon, yani sen az önce Shai Gilgeous-Alexander'dan kazanan, fazla kazanan otuz beş oyuncu var dedin. Austin Reaves'den fazla kazanan yani e, bayağı bir oyuncu var. Buna rağmen Austin Reaves birçoğundan çok daha iyi. on üç nokta dokuz milyonu Austin Reaves. Geçen sene de bu arada kontratı harikaydı. Yani geçen sene de bir tek bu seneki çıkışıyla bağlı değil bu. Geçtiğimiz sene de inanılmaz bir sezon geçirdi ve on iki milyona oynayan bir oyuncuydu. Bu sene on üç milyona oynayan bir oyuncu. Ama işte seneye oyuncu opsiyonu var. Muhtemelen reddedeceği oyuncu opsiyonu ve seneye para kaz inanılmaz paralar kazanacağını düşünüyorum. Belki de underpaid değil ama overpaid, yani hakkından fazla kazanan oyuncular listesi yapsak seneye belki de onu alırız. Öyle bir kontrata doğru gidiyor çünkü Austin Reaves şu an.
Evet, yani bu performansı aslında Lakers için biraz kötü haber. Çünkü yani bu son second apron kurallarından sonra e, bu yaz ona sıkıntılı bir kontrat verebilirler. Tuzlu bir kontrat verebilirler ve eğer LeBron da serbest kalacak, LeBron da işte böyle bir durum yaşanırsa, Austin Reaves de opsiyon e, reddedip serbest kalırsa belki ikisinden birini seçmek zorunda kalabilirler e, son kurallardan sonra. Bu arada senin için baktım, Austin Reaves'ten fazla kazanan yüz otuz oyuncu var şu an N B A'de. Ee, ve muhtemelen bu yaz serbest kalacak oyuncu opsiyonu olsa da. Ben de buradan yine bir
Yani Austin Reaves yüz otuz birinci oyuncu mu peki N B A'de? <laughs> Yakın bile değil.
değil tabii ki. Ben de burada o zaman e, yine bir yıldızla devam edeceğim. Jalen Brunson'la devam ediyorum. E, Jalen Brunson şu an N B A'nin en iyi on beş oyuncusundan birisidir. Hatta kimisi ilk ona bile koyabilir. Çünkü her gece size yirmi sekiz yirmi dokuz sayı ortalama veren bir oyuncu. E, ama şu an N B A'nin en çok kazanan ellinci oyuncusu. O da otuz dört milyon dolar kazanıyor yıllık. Ve hani S G A gibi işte iki yıl sonra altmış milyon dolar kazanacağı bir kontratta başlamıyor. Hep bu ayarda gidiyor. Biraz kendi tercihi aslında bu. Hani New York'a o yaz, yazın o serbest oyuncu piyasasında biraz esneklik kazandırmak için bilerek indirime gitmişti Jalen Brunson. Ee, bu yüzden biraz kendi hakkının, kendi hak ettiğinin altında kazanıyor ama hala underpaid oyuncuları almak için yeterli bir argümana sahip.
Evet, Jalen Brunson e, çok da beğendiğim bir oyuncu ve e, o maaşında, kontratında yaptığı indirimle birlikte de aslında New York Knicks'in de elini rahatlatmış durumda. E, benim bir sonraki oyuncum bu sezona yavaş girdi. Onu kabul ediyorum ama e, geçtiğimiz sezonun ödül sahibi, yılın altıncı adamı ödülünün sahibi Payton Pritchard olacak. Bu sezona yavaş girdi, şöyle yavaş girdi. Geçtiğimiz seneye göre rolü daha çok arttı. Artık ilk beşten geliyor ve ee, mesela asist sayıları neredeyse iki katına çıktı. Rebound sayıları arttı. Top çalma, doğal olarak bu sayılar artıyor. Ama yani çok yüzdesi satıyor. Şu ana kadar maç başı yedi buçuk üçlük deneyip yüzde on sekizini sokuyor ilk beş maçta ki e, geçtiğimiz sezon mesela yüzde kırkla üçlük atan çok verimli bir skorerdi kenardan gelen Payton Pritchard. E, Peyton Pritchard yine de bu kadar yüzde on sekizde de atsa, işte ne bileyim on dört altı asist gibi çok tatmin etmeyen bir istatistik de yapsa Boston'lara, abi yedi milyona oynuyor. Yani yedi milyona oynuyor. dört yıllık otuz milyon dolarlık bir kontrat almıştı. Önümüzdeki sene de yedi milyona oynayacak. yedi nokta yedi milyona. Ondan sonraki sene e, sekiz nokta üç milyona oynayacak. Yani Peyton Pritchard bu paraların çok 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 üstünde bir oyuncu. Şu an ne kadar ritmini bulamamış olursa olsun, yani yedi milyona bugün hiçbir şey alamıyorsun ya. Ekmek alamıyorsun N B A şeyinde, pazarında yani. yedi milyon öyle bir para. Peyton Pritchard'ı çok ucuza kapatan bir Boston Celtics var orada.
O zaman ben yani yedi milyondan daha ucuz alınan bir ekmekle devam ediyorum. A J Mitchell yine <laughs> yine Oklahoma'dayız. Ya Sam Presti vallahi yine yaptı yapacağını. Ee, şu an Jalen Williams'ın da yokluğu sayesinde çok büyük bir fırsat buldu orada ve çok iyi kullandı onu A J Mitchell. Neredeyse yirmi sayı ortalama yapıyor ilk altı maç e, içerisinde. E, ve onun kontratı yıllık iki buçuk milyon dolar. Ya bu sene üç milyon dolar olması lazım. Önümüzdeki iki yılda falan düşüyor ve e, iki bin yirmi yedi-yirmi sekiz sezonuna kadar, iki bin yirmi yedi-yirmi sekiz sezonu dahil olmak üzere üç yıl dokuz milyon dolarlık bir kontrata sahip. dokuz milyon toplam, yıllık değil. Ya Sam Presti acayip karlı bir anlaşma yaptı. Acayip ucuza kapattı A J Mitchell'ı. E, ve Oklahoma için baktığımızda takımın tam olarak ihtiyacı olan parça buydu. Ee, Dışarıdan bir hamle yapmadılar. Kendi işlerinden bir gelişimle o upgrade yaşadılar. Ee, neydi o ihtiyaç? S G A'nin yanında S G A'den top çıktığında o skoru üretebilecek veya S G A kenara geldiğinde ikinci beşte o yaratıcılığı sağlayabilecek bir oyuncu. Ee, A J Mitchell onu tam olarak yapabiliyor. Hem S G A olmadığı dakikalarda hem de S G A'nin yanında iki numarada oynayarak bunu yapabiliyor. Yani Oklahoma'nın gücüne güç katan bir oyuncu oldu ve sadece yıllık iki buçuk-üç milyon dolara oynuyor. Ee, önümüzdeki iki üç yıl içerisinde bence ligin en fiyat performans kontratlarından birisi olacak.
E, A J Mitchell'ın çıkışının sonuna kadar arkasındayız. Ben de buradan Kelly Oubre Junior'a gideceğim. Yani Kelly Oubre e, kariyeri boyunca aslında güvenebileceğiniz çok istikrarlı olan bir oyuncu olmadı. Kelly Oubre evet sahaya bir şeyler getiriyordu ama istikrar problemi her zaman oradaydı. Ama bu sezonki Philadelphia'nın iyi başlangıcının en önemli isimlerinden biri ve o da sadece sekiz milyonluk oyuncu opsiyonuyla oynuyor şu an. Seneye sınırsız serbest. Seneye sınırsız serbestliğinde bence yani iyi bir kontrat istiyor. O da artık otuz yaşını geçiyor ve iyi bir kontrat için oynuyor bu topu. Ee, bu sezon hayatında attığı en yüzdeli üçlükleri atarak başladı. Saha içinden çok yüzdeli atıyor. O takımın liderlerinden biri bu da, e, her şeyden daha önemli ve Philadelphia'da böyle beklenmedik bir başarıyla e, bu sezonu geçirecekse Kelly Oubre seneye bunun en az iki katını alacağını düşünüyorum. Yani on beş milyon, on altı milyonluk bir kontrat alacağını düşünüyorum. Şu an sahada gösterdiği de bunun ederi aslında. sekiz milyonluk bir top oynamıyor. İki maçta double double yapıyor. Dediğim gibi çok yüzdeli atıyor. Yani şimdi e, bakıyorum yüzde elli bir, yüzde kırk beş yüzdeleriyle oynuyor. yüzde doksan dörtle de faul atıyor. Tabii ki daha çok küçük bir örneklem. Sezonda bu düşecektir. Böyle gitmesine öngörmüyoruz ama e, biraz düştüğü takdirde bile o takımdaki rolü ve liderliği bu takım için çok çok değerli. sekiz milyona satın alınan en iyi şeylerden biri bu da.
Ee, Ben de buradan kimle devam edeyim? Hadi Deni Avdija ile devam edeyim. Yine sezona iyi başlayan bir isimle. Ee, ya Portland'da şu an hani takımın birinci oyuncusu gibi oynuyor. Gerçi Jrue Holiday de aslında tecrübesiyle oraya aday. Ee, o da çok iyi başladı sezona. Ama Deni Avdija e, sanki yani bu takımın artık ipleri eline verebileceği bir isim e, gibi öne çıkıyor. Çünkü yirmi dört yirmi beş yaşına girecek yakında. E, ve yirmi iki buçuk sayı ortalamayla başladı sezona. Yani sorumluluğu artmasına rağmen, kullandığı şut sayısı artmasına rağmen ve üzerindeki savun, savunma baskısı da artmasına rağmen yüzdelerini korumayı başardı. yüzde kırk sekizle falan şut atıyor. Ee, hani işte yirmi iki buçuk sayı, altı buçuk rebound, dört buçuk asist civarında e, istatistiklere sahip. Top kaybı arttı doğal olarak. E, çünkü topla oynama sorumluluğu da çok fazla arttı. Ama hani aldığı maaş şu an oynadığı topun çok aşağısında bana kalırsa. Şu anda yıllık on dört buçuk milyon dolar alıyor. Ve Portland için daha da iyi haber şu. Giderek düşen bir kontrat. Yani seneye on üç milyon olacak. Ondan sonraki sene on bir buçuk milyon dolar alacak. Ee, acayip ka- karlı bir anlaşma. Ee, ve Washington Wizards bundan iki sene önce sanırım iki sene oldu e, Portland'da takaslayalı. Neden takasladı hiç anlamamıştım. Neredeyse bedavaya takaslamıştı. Ee, yani Portland için çok iyi bir anlaşma, çok iyi bir kontrat ve yine önümüzdeki iki üç yıl içerisinde fiyat performans kontratlardan birisi olacak.
Ben buradan e, Los Angeles Clippers'ın uzununa geçiyorum. N B A'de uzun bulmak çok zor. N B A'de değil hatta EuroLeague'de de aslında. Artık M- yani basketbolda iyi uzun çok çok sayısı azalan bir şey. E, burada Ivica Zubac'a gideceğim ve Ivica Zubac e, geçtiğimiz sene yine e, Ekim ayında üç yıl elli sekiz milyon dolar karşılığında kontratını uzatıyor. Bence bunu bu sene başında yapmış olsaydı daha çok daha fazlasını alacaktı. Çünkü geçtiğimiz sene Zubac'ın kariyer senesi. Yılın savunma takımlarına seçiliyor. Yılın ikinci savunma takımına seçiliyor. Yılın savunmacısı oylamasına giriyor. Yani double double sezon bitiriyor ve şunu görüyoruz aslında. James Harden'la olan birlikteliği, James Harden'ı inanılmaz tamamlayan bir oyuncu olduğunu görüyoruz ve ya özellikle işin savunma kısmında beni çok çok şaşırtmıştı. Geçen sene birçok kişiyi şaşırttığına da eminim Zubac'ın. Ee, burada bu çıkışı yaptıktan sonra bence bu kontrat onun için biraz az kaldı. Bu sezon on sekiz milyon kazanıyor Ivica Zubac ki onun gibi böyle All-Star demeyeceğim ama All-Star'a yakın e, Bir uzun performansı, yani şöyle söyleyeyim. Doğu'da olsaydı mesela Ivica Zubac bir iki sakatlıkla All-Star için adı konuşulabilen bir oyuncu olurdu. O kadar All-Star'a yakın bir oyuncu. Batı'da evet. Şimdi mesela Wemby'si var, Alperen'i var, Jokic'i var. Batı'da oradaki durum biraz daha e, şey kalabalık ama no daha normal bir konferansta olsaydı All-Star'a yakın bir uzunda. Bunun on sekiz milyona oynuyor olması da bence çok çok önemli. Bu kadar uzun sorunu varken o da sezona biraz yani normal girdi diyeyim. Yavaş girmedi de normal girdi. Ee, Los Angeles Clippers biraz yavaş girdi. Onunla alakalı biraz da sorunlar. Ee, Ivica Zubac her zaman isteyeceğin bir uzundur takımında.
Ee, Ben de o zaman son oyuncuma geçtim ve son dakika değişikliği yaptım. Başka bir oyuncu söyleyecektim ama Norman Powell'a geçme kararı aldım. Ee, Çünkü hani Miami Heat'in yaptığı başlangıç, hücum tarafında ortaya koyduğu performans Miami Heat'in son yıllarda gördüğümüz Miami'nin çok çok ötesinde. Yani şu an ligin zirvesinde olmaları lazım. Ee, acayip bir hücum verimliliğiyle, hücum üretkenliğiyle oynuyorlar ve bu biraz da Norman Powell'ın gelişi sayesinde oldu. Tabii maç kaçırdı da oldu Powell'ın. Ee, son bir veya iki maçta oynamadı ama sezona işte üç maçta yirmi dört sayı ortalamayla başladı. Geçen sene de yirmi iki sayı ortalama yapmıştı Clippers'ta. Ve normal sezonda yine e, çok beğeni toplayan bir oyuncuydu. Playoff'a geçmedi o performans. E, ama hani normal sezonda böyle kotarabilen, normal sezonda sizi yukarı taşıyabilen oyuncular da sonuçta değerli oyuncular. Norman Powell, Powell geçen sene on sekiz alıyordu. Bu sene on dokuz buçuk milyon dolar civarında bir şey alıyor yanılmıyorsam. E, ve şu anda Miami'ye kattığı şey gerçekten çok büyük. O yüzden bana kalırsa underpaid bir oyuncu ama hani bu yaz dikkat edilmesi gereken de bir oyuncu. Yani çok overpaid bir kontratta e, alabilir son iki yıldaki kont- e, performansından ötürü. Bakalım ama bu sene hani Miami'nin hücum potansiyelini, hücum kapasitesini bayağı yukarı çekti. Onu söyleyebiliriz.
E, olmadığı maçlarda Miami onu arıyor açıkçası. E, ben son olarak yani mesela bu sabah da çok etkileyici bir performans gösterdi. Sezon başı sana sorsam işte ne bileyim e, Milwaukee Bucks sezona beşte dört ile başladı desem. beş maçının dördünü kazandı ve bu fikstür de bu arada Cleveland, New York, Golden State de var. Tamam, Toronto, Washington biraz daha zayıf bir fikstürle başladı ama zor üç maçla devam etti. E, Milwaukee bu beş maçın dördünü kazandı desek birinci opsiyon tabii ki Giannis. Akla gelen ilk isim Giannis olur. İkinci ismi sorsam sana işte ne bileyim Myles Turner herhalde inanılmaz girdi Giannis'in etrafında dersin. Bobby Portis bench'ten inanılmaz bir şey veriyor olabilir dersin. Ne bileyim e, Kyle Kuzma çok şaşırtıcı bir şekilde o bile aklına gelir. Ama Ryan Rollins ikinci isim. Ryan Rollins bugün Giannis'siz maçta, Giannis'in olmadığı maçta eski takımı Golden State'ten intikam aldı.
Yani bugün harika bir performans sergiledi. Sezon boyunca harika bir performans sergiledi. Özellikle işin savunma kısmında ben e, Ryan Rollins'i biraz daha savunmacı bir guard olarak görürdüm. Ama böyle bir guardken hücuma da taşıması bunu hücumu sürüklüyor yani. Hücumun sürükleyicisi çok çok enteresan geliyor bana. Yani şu an bu sezon kaç paraya oynuyor hemen söyleyeyim sana. dört milyon oynuyor. Seneye de dört milyon oynayacak. Yani bu adam ki e, geçtiğimiz senelerde, geçtiğimiz dönemlerde e, marketten duş jeli satın şey çaldığı için takım değiştiren bir adam. Yani şu anda duş jeli yine çalabilir. dört milyon oynuyor. Yani bu kadar underpaid bir adam da gerçekten olacak işte. Bir de mum falan almış yanında. Olur abi, hayat bazen bazılarını o tarafa doğru götürür ama Ryan Rollins harika bir oyuncu. İnanılmaz bir oyuncu. Yani artık sadece top çalıyor. İnanılmaz bir top çalma oranı var. Yani dört top çalma, üç top çalma, üç top çalma, maçlardaki top çalma sayıları hep buralarda. Ee, sadece top çalmadan devam etmesi dileğiyle Ryan Rollins yeni favorilerimden biri oyuncu olarak, guard olarak.
Evet ya, e, hani Golden State'te gitti olmadı, Washington'a gitti olmadı. Ya sonunda burada dikiş tutturması e, onun adına güzel E, ve hani Milwaukee'nin de aslında böyle bir çıkışa ihtiyaç vardı. E, çünkü hani böyle bir isim beklenmedik bir çıkış yapmasaydı, beklenmedik bir el çıkmasaydı orada e, bu takım bu kadar iyi başlayamazdı. Çünkü hani her ne kadar Giannis bu takımın tabanını yükseltiyor olsa da orada bir desteğe ihtiyaç oluyordu. Ryan Rollins bir anda oradan çıktı. E, bakalım ne kadar sürdürülebilir olacak performans, onu da göreceğiz.
Tabii geçen sene mesela süre alıyordu Ryan Rollins. Playoff'larda da süre aldı. Ama hiçbir zaman bu özgüvenini görmedim. Özellikle işin hücum kısmında. Beni bu sene şaşırtan, yani iyi bir yaz geçirdiği, kendine güvendiği çok belli ve çok özgüvenli saha içinde. İşte bu sabah da yani Golden State orta sahayı geçer geçmez trap yapıyor, double e, team getiriyor. Topu Ryan Rollins'in elinden çıkartmaya çalışıyorlar. Ve yani Golden State'te bunu yapan adamlar, atıyorum, Kuminga gibi çok atlet, hareketli bir oyuncu. Draymond Green, Jimmy Butler. Bunların arasından sadece bir top kaybıyla çıktı bütün maç topu elinde tutan oyuncu. Yani bence çok çok değerli bir şey gösterdi orada.
O zaman tamamladık herhalde.
Ee, var mı başka kenarda kıyıda kasa- kalan isim? Son anda isim değiştirdim demiştin.
Ha, son anda değiştirmiştim. Orada Keon Ellis söyleyeyim bari. Keon Ellis de şu an iki nokta üç milyon dolara falan oynuyor. Ee, yani bu sezon aslında çok iyi başlamadı. Ama geçen senelerde son bir iki yılda gösterdiği şeyler değerliydi. Ee, iyi bir sabit şutör diyebiliriz. Öte yandan çok çok iyi bir savunmacı. Ee, Çok underrated bir savunmacı. Sacramento'nun savunmasını hatta ayakta tutan oyuncu oluyordu çoğu zaman. Ee, tabii ne, ne kadar ayakta kaldığı tartışılır Sacramento savunmasında ama e, bence değerli bir parça ve bu yaz iyi bir kontrat alacaktır o da.
Tabii akla gelen diğer isimlerde hemen hızlı hızlı e, işte Jack LaRavia ben atayım bir tane de. O da son maç çok iyi oynadı diye hemen gaza geldim. Normalde sezonu kötü oynuyor da e, bence altı milyondan daha değerli bir topçu olabilir Lakers'ta kendini gösterirse. DeAndre Ayton Lakers'ta e, ki ritim bulmaya başladı ve uzunsuzluk pazarında daha fazla para edebilir, onu söyleyeyim. Yani bu N B A'de bu kadar uzun yokken DeAndre Ayton hücum anlamında yine de hala iyi uzunlardan biri. Bunu da söyleyeyim. Başka da değinmek istediğim biri yok açıkçası benim.
Benim de yok.
Yavaştan o zaman videoyu kapatabiliriz. Ee, ağzına sağlık Berkay.
Senin de hocam.
İzleyenlerimizden de bu konudaki favorilerini isteyelim yorumlarda. Kendinize iyi bakın diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.